Bugün sizinle önceki derslerde de söylediğimiz gibi e, basit bir index tasarımı yapacağız. Önceki videomuzda e, temel tagleri görmüştük. Ondan önceki ilk videomuzda ise Notepad plus plus kurulumunu görmüştük. E, şimdi H T M L kullanarak bir index oluşturmayı göstereceğim. E, öncelikle temel taglerimiz olan H T M L taglerimizi açalım. Arkasından kodun üst kısmı, pardon çok özür diliyorum. Ee, ve içerik kısmı, yani kullanıcının göreceği kısım olarak adlandıracağım. Şurada bir hatam daha var. Çok özür dilerim tekrardan. Şu an bu şekilde kullanacağız. Önce dillerden H T M L'i seçelim. Evet, renklerini hemen atsın. Arkasından biz bunu nereye kaydedelim? Masa üstüne kaydedebiliriz. Hemen index diyerek kaydedebiliriz. Öncelikle head taglerimizin içinde bulunması gereken en önemli etken title, yani sekmede gördüğünüz, mesela Bilişim Okulum, sekmede gördüğünüz isim. Hemen Bilişim Okulum index adını verebiliriz. Arkasından ee, birçoğunu gösterdim temel tagler videosunda. Onları kullanarak sadece şu an tasarım olmadan basit bir index tasarım yapacağız. Öncelikle ama bunu göstermemiştim. Sonradan gösterebilirim. Öncelikle bir e, yazılarımızı ortalayalım ya da bir başlık atacağız. O yüzden ortalamak en, en iyi olanı. Şu an en büyük yazı stilimiz H bir olanla e, başlıyoruz. Basit index tasarımı diyelim. Arkasından mesela H, H üç kullanarak küçük bir yan başlık misalinde bir yazı, index tasarımı için gerekenler diyebiliriz. Şurada bir H R atacağım çünkü bir çizgi istiyorum ve bir de biraz boşluk istiyorum arasında. Ancak burada B R atacağım. Burada çizgi olmadan boşluk verebilir. Ee, kaydettiğimiz zaman bir bakalım. İndeksimiz burada. Ve şuradan yeni sekme şuradan bunu oraya sürükleyerek de göstertebiliriz. Evet, şu anlık görüntüsü bu. Bakalım son dakikalarda neler olabilir. Önceden de göstermiştim. Ee, style kodunu göstermedim sanırım. Font color, color pardon deyip ee, şurada bir renk verebiliriz. Şöyle mesela ben red istedim şu an. Kırmızı, bir de başlık olduğu için biraz kalın gösterebiliriz. Her şey H bir kalın, gerek yok. Tamamdır. Ee, şimdi bu da sonuçta bir başlık. Bunu da farklı bir renk. Bir de buradayken göstereyim. Mesela H üç yazdığımız zaman style deyip iki tırnak açıp color red dersek hiçbir sıkıntı olmadan gene de rengimizi verebiliriz. Ben onu farklı bir renge bürümek istiyorum. Ee, hazır başlamışken de e, arka plana renk veriyorum. Body tag'in içine B G color eşittir. E, rengimizi yazarsak mesela ne renk olsun? Yellow diyelim. Arka planımızı sarı yapabiliriz. Şimdilik bu kadar göstersem yeter sanırım. Ee, bu paragraf açtık. Yani paragraf dediğim yazı alanı açtık. Mesela bir şeyler saçmalayarak yazabiliriz. Yazdığımız zaman bu şekilde gözükecektir. Ee, şu arada bir B R var. Şurada da bir H R var. O yüzden çizgimiz var. Şimdi bunu buraya mesela başlığımız ne? İndex tasarımı için gerekenler. bir deyip bunu tabii ki büyütebiliriz. bir deyip H T M L bilgisi, iki, şurada hemen bir B R atıyoruz. iki, bir adet görsel, üç, bir adet logo, dört, bir adet, bir adet değil, tanıtım yazısı. Ee, beş ne olabilir? Ee, mesela başka bir şeye gerek yok sanırım. Yani şu an aklıma gelenler onlar. Zaten yapacağız. Yaptıkça görebilirsiniz. Şu an şurada gördüğünüz gibi her satır, eğer B R olmasaydı bu şekilde yazdığımız zaman gördüğünüz gibi yan yana gelecekti. Ben B R önemli. B R kullanıyoruz. Pardon. Evet. Ee, şimdi bunu yaptık. Arkasından mesela şuraya ben bir resim eklemek istiyorum. Hangisini ekleyebilirim? Direkt şunu eklemem yeterli sanırım. Resim adresini kopyalayıp image src tırnaklarımı açtım. Tagimi kapadım. Linkimi yapıştırdım. Şimdi şuraya bir alt eşittir logo dememde fayda var. Evet, gördüğünüz gibi geldi ama yanlış yere geldi. Hemen onu ortalıyoruz. İleride C S S derslerimizi, e, vermeye başladığımızda center kodu yerine C S S kodlarıyla yazının yerini, e, ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bu kısmı, isterseniz bu kısmı. Buraya bile koyabilirsiniz. Her istediğiniz her yere koyabilirsiniz yazıyı. E, şuranın rengini değiştirmek istiyorum. Burayı da red yapmak istiyorum. Logo ile biraz uyumlu olsun en azından tasarımımızın birbirine bir benzerliği olsun, renk açısından bir güzelliği olsun. Ee, şimdi bunları da aslında direkt sorunu şöyle çözsem diyorum. Ee, burada da vardı. Tamamdır. Şimdi şuraya bir H R atıp yukarıda yazdığımız maddeleri oluşturmak istiyorum. Ee, H T M L bilgimiz, gördüğünüz gibi kod yazıyoruz. Bir adet görsel logo eklemiştik ama, e, görselimizi ekleyelim yine de. Şuraya öncelikle H üç ile bir adet görsel yazıp altına da bir görsel eklemek istiyorum. Ne ekleyebiliriz? Şu görseli eklemek istiyorum. Resim adresini kopyaladım. Tırnağımı açmayı unutmuştum. Hemen hallettim. Alt bilgim resim olsun. Görsel. Hemen kapadım tagimi. Ee, evet. Eklemiş bulunmaktayım. Hemen şuna renk vermek istiyorum. Ne olabilir? Color pink diyelim. Tamam. Purple. Biraz daha aynen. Arkasından bir H R daha açıp H üç style bir adet logo demek istiyorum. Şimdi, eee, şöyle bir şey yapabilirim. Logo olarak aynısını kullanmak istemiyorum. O yüzden P H P logosu ve bunu da kullanabiliriz. Şunun adresini kopyalayıp, pardon, çok özür diliyorum. Color bu sefer ne yapabiliriz? Renk olarak şurada bir sürü rengimiz var. Orange yapabiliriz. Arkasından image src alt eşittir logo bir. Yukarıda bir logo vermiştik. Çakışmaması için bu sefer logo bir verdim. Evet. Dediğimiz zaman logo geldi ama kırpılmış şekilde geldi. Ben hemen hmm, şu an burada bulabileceğim bir şey yok sanırım. Buradaki logoyu kullanabilirim. Evet.
Evet, şu an bir adet logomuz da geldi. Arkasından hemen şurayı kapamak istiyorum. Arkasından bir H R daha atıp H üçümüzü açıp style deyip hemen rengimizi verelim. Renk ne olabilir, ne olabilir? Mor kullandık, turuncu kullandık, kırmızı kullandık, lacivert kullandık, sarı arka plan. Ee, ne kullanabiliriz? Green, yeşil kullanabiliriz. Kapattık. Tekrar açıyoruz. Şimdi ne demişiz? Tanıtım yazısı. Yani bir index hazırlamak istiyorsanız birçoğu insan internet kelimesi akla gelindiğinde hemen çoğunlukla hackerlık e, olarak algılayıp hack index tasarlamak ister. O yüzden biz buna göre tanıtım yazısı verebiliriz ama ben vermek istemiyorum çünkü şöyle bir sıkıntı var. Ee, bizim şu anki platformumuz hiçbir şekilde hackleme ya da shell atma gibi bir şeyle uğraşmıyor. Amacımız herkese kodlamayı öğretmek, herkesin kodlamayı öğrenmesini sağlamak. O yüzden kendi tanıtım yazımı direkt kopyalamak istiyorum. Şurada ee, şöyle bir şey yapabilirim. Hmm, bu sıkıntı olacak. Şimdi orayı bir saniyeliğine kapatabiliriz diye düşünüyorum ama kapatamadım. Evet, kapatamadım. Orayı silelim. Evet, tamam. Burası böyle kalabilir. Tanıtım yazıma geldiğimde bu şekil. Bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Şöyle şuradan kopyalıyorum hemen. Buraya, buraya.
Hemen gördüğümüz yerlere kısaca bir geçelim. Arkasından göremediğimiz yerleri de ekleyebiliriz. Evet, şu an eklemediğimiz iki yer kaldı sanırım. Bunlar da bayağı gidiyor, almış başını. Evet. Şimdi baktığımızda biraz daha düzenli olarak gözükebilir. Ee, şimdi gösterdiğim her şeyi kullanmak istediğim için şurayı italik olarak kullanmak istiyorum. Gördüğünüz gibi geri kalan yazıyı da kalın göstermek istiyorum. Evet. Şimdi ben buralarda birer satırlık boşluk istiyorum çünkü çok karmaşık gözükecek. Buralara da eklesek sanırım sıkıntı olmayacaktır. Şimdi tekrar baktığımız zaman evet, biraz daha düzgün gözüküyor. Ee, şimdi index için ilk başta H T M L bilgisi lazımdı. Biz H T M L'i size göstermiştik. Nasıl kullanılıyor, nasıl, e, hizalandırılıyor, tagleri neler gibisinden. O yüzden burayı artık geçebiliriz. H T M L bilgimiz var. Arkasından bir adet görsel, bir adet görselimiz var. Bir adet logomuz var. Bunları da artık atabiliriz. Ee, geriye sanırım sadece tanıtım yazımız kaldı. Tanıtım yazımız da gördüğünüz gibi var. Onu da attığımız zaman bunu direkt buradan tamamıyla silebiliriz. Bu şekilde. Şimdi tam bir index oldu. Ee, bunu sola koyabilirsiniz şu kısmı. Sağa pek önermem ama sağa da koyabilirsiniz. Size kalmış. Bu ortada olabilir. Buna farklı şekiller verebilirsiniz C S S ile. Ee, evet. Bir sonraki dersimizde sizinle C S S kullanarak index yapmak istiyorum. Ee, ne zaman gelir tam olarak bilmiyorum ama bu hafta içinde gelebilir. Yarın. Yani bugün yirmi bir Mart.
yirmi iki Mart'ta gelebilir ya da yükleme sıkıntısı olup yirmi üç Mart'a da kayabilir. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Ee, bunlara bol bol çalışmamız, çalışarak, e, sahip olabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Çok da zamanınızı alacak bir şey değil. Tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.